Yeah. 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 Hücre dünyasına hoş geldin yeniden. Bu kez tek tek değil, hepsini anlatıyoruz birlikte. Organeller sahnede, hepsi görev başında. Hadi gel gezelim bu küçük evrenin içinde. Her biri bir iş yapar, hiçbir şey boşuna değil. Hazırsan başlayalım, ritim geliyor şimdi. Organeller, organeller, hepsi çalışır hücre içinde birlikte. Organeller, organeller, her biri görevli kendi yerinde. Organeller, organeller, hücrenin yaşamı döner onların sayesinde. Organeller, organeller, küçük makineler onlar aslında gizlice.
Kita 5, hücre zarı, sitoplazma, çekirdek.
Hücre zarı sınırı çizer incecik ama akıllı. Kim girecek kim çıkacak kontrol eder anında. Fosfolipid dizisi seçi geçirir maddeleri. Kapı görevi görür korur hücreyi hep böyle.
Sitoplazma doldurur içini jöle gibi. Organeller yüzer içinde hep hareketli. Kimyasal tepkimeler burada başlar akıp gider. Hücrenin iç trafiği burada akar ilerler.
Çekirdek tam merkezde, DNA onun içinde. Hücrenin patronu o, planlar hep onda gizli. Ribozom yapımı çekirdekçikte başlar. MRNA çıkınca hücreyi çalıştırır anında.
Her organel farklı işler yapar ama hepsi aynı ritimde çalışır her an. Hücre bir şehir gibi ise eğer, organeller o şehrin işçileri zaten.
Organeller, organeller,
Kita 2 ribozom, Golgi, mitokondri.
organeller, organeller.
Ribozom protein kurar parça parça.
Serbest durur ya da eğer üstünde sıra sıra. Hücrenin kası yapısı onarımı hepsi proteinle. Bu yüzden ribozom işinin başında hep gizlici.
Lülü er yolları döşer. Proteinleri şekillendirip doğru yere gönderir. Düzer yağ üretir, zehirleri temizler. Hücreyi dengeler, yapısını güçlendirir.
Golgi paketler her şeyi kutu gibi. Salgılar, enzimler, hormonlar onun işi. Adresleri yazar kime gidecekse yollar. Hücrenin kargo şirketi Golgi aygıt olur her zaman. Mitokondri enerji fabrikasıdır tam anlamıyla. ATP üreti güç verir hücreye baştan sona. Kıvrımlı iç zarı sayesinde alan genişler. Enerji üretimi hızlıca gelişir, durmadan ilerler. Organeller, organeller.
Kita 3 lizozom, koful, sentrozom ve genel sistem. Lizozom çöpleri parçalar.
Temizlik yapar eskimiş organelleri yok eder anında. Sindirim enzimleri onun içinde saklı.
Hücreyi tertemiz tutar, düzeni korur aslında.
Koful depo gibi durur kenarda. Su madde besin saklar içinde her anda.
Bitki de büyük olur, hayvan da küçük ama görevi aynı, depolama işidir bu güç. Sentrozom bölünmede iş başında, ipliği kurar, kromozomları ayırır anında.
Hayvan hücresinin özel organeli bölünmeyi yönetir hücreyi yeniler yeniden birlikte.
Hücre bir fabrika gibi çalışır sürekli. Organeller görevde durur ritimle birlikte. Her biri olmadan sistem tamamlanmaz. Çünkü yaşam onların uyumuyla anlam kazanır aslında.
Organeller, organeller,
Organeller, organeller.
organeller, organeller,
Organeller, organeller.
organeller, organeller. A, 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 A.